İlk CP yaklaşık 11K civarında geliyor. Bu noktaya kadar rahatlıkla koşabiliyorsunuz. Evet, ilk CP'de elmalı turta, çikolata, portakal, muz, fındık, fıstık, bütün hepsini bulabiliyorsunuz. Bu ilk CP'ye kadar olan kesim ilk 8K toprak yoldu. 8K'dan sonra yokuş başladı ama asfalt olduğu için CP'ye kadar rahat koşulabildi. Şimdi CP'den sonra asfalt devam ediyor. Tekrar koşmaya başlayacağız. Evet. Buralarda single track devam ediyor. Keyifli bir patika. Kilometre 17. Lavaredo Ultra Trail 120K ve 80K parkurunun kesişim noktası. Bu noktadan sonra birlikte ilerliyoruz. Bizimkiler bu taraftan geliyor. 120K aşağı taraftan. Evet, Strava'ya göre 20. kilometre civarlarındayız. Yaklaşık 1 kilometre önce 120K ve rotalarımız birleşti. Şöyle yaklaşık 2500 irtifa civarlarında zirve yaptı. Buradan aşağıya iniyoruz. İlk 8K toprak yolda ama nispeten düzdü. Hızlı geldik. 8 ile 10K arasında asfalt vardı. Hafif eğimli koşabildik. 10K'da CP vardı. CP'den çıktıktan sonra hemen yüksek eğim çıktı. 2 kilometre kadar yine yoldan devam ettik. Sonra single track başladı. 15. kilometreye kadar orman devam etti. Ondan sonra ağaçların bittiği irtifaya geldik. 16. kilometreden itibaren yayla tarzı bir ortamda nispeten daha az eğimde yolumuza devam ettik. Şu anda 20K civarlarında zirve yaptık. Buradan aşağıya geçiyoruz. Evet, kilometre 26. 20. kilometredeki zirveden bu yana sürekli iniş koşuyoruz. 26. kilometrede ayağımızı sokacağımız ilk dereyi nihayet bulduk. Evet, serin serin şurada ayağımızı bir ferahlatalım. 20. kilometredeki zirveden sonra 29. kilometredeki ırmağa kadar 9 kilometre teknik bir iniş oldu. Ben koştum ama koşamayan da çoktu. 29. kilometrede ırmaktan sonra Ormanın içerisinde böyle çimenlik arazide teknik olmayan 2 kilometre civarında bir düz patikadan devam ettik. Şu anda tekrar ormanlık alanda patika hafif eğimle yönünü yukarıya doğru döndü. Yani koşulabilir bir eğim. CP'ye 4 kilometre varmış. Biraz soluklanayım, ben de koşacağım. İlk CP'nin 10. kilometrede olduğunu varsayarsak ikinci CP 25. Su kesinlikle yetmiyor. Yani 35. kilometrede olacak CP. 25 kilometre 2 CP arası bu. Bu Haziran sıcağında kesinlikle yetmiyor. Her gördüğünüz dereden su içmeniz lazım. Veya yanınıza fazla su almanızı tavsiye ederim. CP çadırı dediğin böyle olacak. 35K CP'si. Sesim de çıkmıyor, dilim damağım kurudu. Burası drop bag CP'si galiba. Bakalım masalarda ne var? Masalarda bolca kalabalık var. Oo. Etinden çikolatalı ekmeğine, portakalına bayağı zengin. Buraların dereleri bir şahane. Suyu da berrak, billur gibi. Her bulduğunuz dereden suyunuzu tamamlayın.
35K CP'sinden sonra yaklaşık 1K kadar düz yol gittik. Sonrasında yokuşa sardık. Yaklaşık 5 kilometrelik bir yokuştan sonra şu anda parkurun ikinci zirvesine geldik. İkinci zirve nispeten 2000 metre altında bir irtifaya sahip. Çünkü ağaçlar buralarda henüz var. Biraz yukarılarda ağaçsız alanlar var. Şimdi yönümüz tekrar aşağıya döndük. Yaklaşık bir 3-4 kilometre sonra parkurun orta noktası olan 3. CP'ye ulaşmış olacağız. Evet. Ben de batonumu unuttuğum için batonsuz giderim diyordum ama en fazla 31'e kadar gelebildim. Sonra kendime bir değnekten baton yaptım. Bundan ilerliyorum. İşte yarış fena gitmiyor. Diyet yaparak biraz kilo verdim, onun sayesinde inişlerde daha rahat ediyorum. Çünkü dizlerime daha az baskı geliyor. Ama diyet yüzünden biraz güçten kaybetmişim galiba. Yokuşlarda biraz zorluk çekiyorum. Bakalım üstesinden geleceğiz. Şimdilik yarış fena değil. Evet, 3. CP. Etrafta görüyorsunuz. Bol bol ineklerin arasından CP'ye giriyoruz. Bu İtalyanlar CP olayını biraz abartıyorlar. Yani bu CP girişi. Yani CP'ye böyle giriş yapıyorsa bu arkadaşlar, CP'de neler var Allah bilir. Evet. CP'ye özen gösterdikleri kesin. Oo, makarnalar falan. Her şey var CP'de. Reçelli ekmekler, çikolatalı ekmekler, domatesli ekmekler, limonlar, tuzlar, hepsi full. CP dedim böyle olacak.
Evet, telefondan kayıt alıyorum Strava üzerinden. Çünkü saatin pili yetmiyor böyle uzun şeylere, aktivitelere. Profildeki 47K'da gözüken zaman ölçüm noktası, profilin aynı zamanda inişin bittiği yer. Strava'ya göre 49K'da çıktı. Orayı da geçtik. Şimdi yükseklik profilindeki son uzun yokuşa başladık. Bakalım, haydi hayırlısı. Yaklaşık 10K bir yokuş çıkacağız. Ormanın manzarası muhteşem. Parkurun 50. kilometresindeki manzara. Şu anda yüzlerce metre aşağıya dökülen çağlayanlar var. Ve yukarıya doğru gitmeye devam ediyoruz. Altından geçen suyun yüzlerce metre aşağıda olduğu köprüler var. Manzara şahane. Ve yükselmeye devam ediyoruz. Dağ manzarası muhteşem. Şu anda 52 civarlarındayız. Manzara şahane. Dağdan şelale geliyor, üstünüze dökülüyor. İnsanlar yorgunluktan artık su noktalarında dahi kendini yere atar hale geldiler.
Yolumuza devam ediyoruz. Hava sıcak, parkur sert, irtifa fazla. Biz de arada böyle dinleniyoruz. Bizim 50 uzun parkurun 80. kilometresinden itibaren bu tip görüntülerle sık sık karşılaşıyorsunuz. Çünkü parkurun kırıcılığı yüzünden insanlar kendilerini yol kenarlarına atıyorlar böyle sık sık. Manzara da güzel olmasa çekilmez bu parkur. Üçüncü zirveye de yaklaşmış olduk. Üçüncü zirve aynı zamanda üçüncü uzun yokuşun da bitiş anlamına geliyor. Bundan sonrakiler küçük yokuşlar ya da inişler. Evet, zor bitti, kolay kaldı. Şu anda 2400 irtifada. Buradan Boğaz'dan geçiş yapıyoruz şimdi. Evet, burası CP4 ve bu da CP4'e olan insanların ilgisi. Bütün halk buraya toplanmış. Şuradaki büyük çadır CP çadırı. Halkın desteği tam.
Bene, lui ha
Her CP'de masaj çadırı da var. Seyyar tuvaletler.
No, l'importante è il fatto che stai bene.
Ve CP. CP'de yine her çeşit yemek var. Burası dördüncü zirve. Dördüncü checkpoint'ten buraya gelen yokuş nispeten yarışın en teknik yokuşu. Ama fazlasıyla dik olduğu için zaten herkes çok yavaş geliyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden teknik olması çok sıkıntı yaratmıyor. Şu anda 2400 rakımda Bir telesiyej merkezindeyiz. Evet, 5. CP'ye geliyoruz. 5. CP'de de halk desteği.
Allez, c'est bien, bravo.
Halk desteği bizi yalnız bırakmıyor. 5. CP'de günü batırdık. Bundan sonra zaten tek CP var. Sonra finish'e gidiyoruz.